Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şu an ekranda Piper var. Seksi seksi başlayalım dedim. Bu arada hemen söyleyeyim hiç unutmadan. Şunu yapsana be diye bir seri açıyorum. Ne yapmamı istiyorsanız Brawl Stars'ta onu yazıyorsunuz ama cezası olmayacak. Onu belirteyim. Ceza olursa da sonraki zamanlarda belirtiriz. Şimdi hemen maçımıza geçelim. Piper Challenge yapıyoruz bugün. Her şeyde, her map'te şeyle oynayacağız. Piper'la oynayacağız da hesaplaşmada Piper iyi oldu. Yani bu map Piper'ın zaten. Lan nereye sıkıyorsun? Kezban karı. Ben bunu alana kadar. Lan oğlum ya, bu Piper cidden salak. Şu Piper'ın belli bir yerde bir vurduğu bile var. Ne yapıyorsun lan? Şöyle bir tane, Allah. Salak karı. Bak seni kurtaracağım. Vazgeçtim. Ben kaçar. Dur şuradan bir vurabilir miyim? Vuramam tabii ki. Ya öldün sen. Aldım. Gel lan buraya. Puşt. Benim hakkımdı. Ama o Dynamike benim ağzıma sıçar. Uf, güzel koydum da adam içimden geçti. Üç yüklü Piper iş yapar. Tabii pusucu çıkmazsa. Gel gel şu Allah Allah. Pardon abla. Abla bak burada biri yoksa ben götümü açacağım. Uf, iyi koydum. Şöyle bir tane yine vurdum. Şu Dynamike'ı bir alsam. Oh! Kaçmam lazım. Adamın direkt kucağına atladım ya. Neyse. Kaçıncı olduk? Beşinci olduk değil mi? Evet. Ya bence fena değildi. Yorumları da yazabilirsiniz hangi karakterle challenge yapmamı istiyorsanız. Mesela bana kalsa sonraki bölümde ben Emz challenge yapacağım ya da Poco challenge yapacağım. Şimdi ne sırada var? Elmas kapmaca. Hemen elmas kapmacayla da girelim. Şu cine de bir şey çıkaramadım ya, yıldız gücü. Bugün tam iki tane aksesuar çıktı. Biri 10.000 kupa mega kutusundan. Ya takıma bakar mısın ya? Hadi. Ha, bu arada ekran görüntüleyicisi, yani ekran kaydedicisini değiştirdim. Çünkü diğeri çok kasıyordu. Ben de oynayamıyordum çok. Bu daha iyi ya. Allah! Oha ya.
Şuradasın değil mi lan? Şunu bir alsam mı? Mortis senin küreğindeki demiri. Uf, iyi koydum. O bir bana bir tane koyarsa sıçarım. Helal lan. Kaç kaç kaç. Aldım ben kaçar. Oha kastı. Adam full seviyeymiş. Ben de niye böyle diyorum. Ama niye son saniyede yer değiştiriyorsun be? Adam full seviye mi aksesuar mı o? Ben anlayamadım. Galiba aksesuar ama. Push tik kafasını yiyeyim. Uf helal. <laughs> Piper'la Allah! Kaçamadım. Allah sizin bin belanızı versin. Direkt şöyle gitmem gerekiyor. Ya hayır ama. Ya siz cidden salaksınız ya. Sizin oynayışınıza sokayım. Piper Challenge da çok zor bir karakter ya. Hedefim iki tane maçı yenmek. Kullanışlılığı bir tıktır herhalde. Bakayım mı? Cin değil lan. Kullanışlılık kaldırılmıştı değil mi? Doğru. Sırada savaş topu var. Savaş topunda yine daha iyi yaparım diyorum ya. Kulaklık bozuldu lan. Lan! Neyse. Pushed Piper da bir boka yaramıyor zaten. Çıkardığım günü giyeyim. Takım iyi yalnız. Yenebiliriz. Cin benim en sevdiğim karakter zaten. Şuradan yavaş yavaş. Oha. Babaannenin. Siktir lan. Ama biz direkt gol yedik şimdi, böyle şey mi olur? Ya siktir. Ya adamın direkt dibine düştüm. Şu canla yap Allah. Helal be. Poco helal olsun sana. Bir taneydi. Şöyle vurdum, güzel. Piper burun dayıyor. <laughs> Yalnız gol yersek sizi döverim. İyi oynuyorsunuz, helal olsun. Şunu al. Gol yedik ya. Oo! Vurdum gitti. Wow. Vurdum gitti. Vurmasak gol yerdik. Yalnız şu maça bir like'ınızı isterim ya. Çok güzel maç oldu bence. Daha bitmedi de yani çok güzeldi. Piper burunla gol attı mesela. Burun ucu da ya da ondan sonra mükemmel bir kurtarış yaptım. Uf, adamlar iyi paslaşıyor. Çok iyisiniz be. Çok iyisiniz ya.
Şimdi sırada ne var? Yap. Helal olsun lan. Ben bunlarla bir kere daha oynamak isterdim de çıktı. Hatta istek atabiliyor muyum? Şu önerilenleri de oha ya. Ya neyse. Hemen soygun var ya ama ya soygunda Piper mı oynanır? Soygun. Neyse. Bu arada bu maçı yenersem şimdi bir daha hesaplaşma değil savaş topu oynayacağım. Ya hak. Şurada lan, şurada Kelayla. Geliyor, hıyar geliyor. Lan adam geliyor. İyi koydu. Bizim mallar hata çıkıyor. Mal bana vurdu. Kendimi siper ediyorum. Şuradan gelecek. Bak dedim. Oha adam o kaç can? Heh, aldım. Kaç? Ya hayır ya. Bu maçta hiç olmadı ama. Lan Piper. Aman ne Piper'ı? Barley'nin o alev toplarını var ya, alacağım götüne sokacağım. Ulti de gitti. Ya hak. Alın lan şunu. Neyse tamam aldım. Ama öldüm. Ya bak şuraya, şunu bırakmayın şuraya. Tasmasını takın ya. Adam baksana içimden geçti. Hadi hadi vurun. Allah Allah. Tamam vaktin geçti senin. Ya siktir git. Allah Allah. Gıcıma gidiyorsun ya. Ya yürü git ya. <laughs> Yardım. <laughs> Böyle şey mi olur ya? Neyse tamam. Lan hadi lan atak yapın, yenileceğiz. Şöyle bir tane vurdum. Bir daha vurdum. Dibine gideceğim çabuk. Hadi ya, hayır ultime basamadım. Lan gerizekalılar vuruyorlar. Ya salak. Helal olsun be. Barley helal be. Allah Allah. Oha. Ne olduğunu anlamadım lan. Adam direkt içimizden geçti de hayır ama. Oha ya. Ben yine de savaş topu gireceğim.
Savaş topu Piper'la yine giriyorum. Arkadaşlar, bu savaşçı challenge'ların devamını istiyorsanız da bu videoya 15 like istiyorum. O Estefalol'le savaş topunu da bayağı sevdiniz galiba. 23 like geldi, 3 like'a düştü. Nasıl becerdiniz? Uf. Ya hak. Şöyle lan. Oynamayı biliyor ya. Hayır, saçmalama. Tamam. Aldım. Şu canla da canımı doldurmuyorum. Uf. Oha. Ya bir dakika ya, o mermi. Lan sen ne yapıyorsun salak Colt? Güzel. Bu salak ne yapıyor? Hah. Şurada durmam gerekiyor benim. Yoksa boku yerim. <laughs> Sen benim dibime girsene bir. Allah! Adamların kafasına uçtum ya. Sakızını gönderseydin ya. Şu cin oynamayı bilmiyor bence. Bu arada bugün PUBG Mobile bölümü de gelecek. Saat 2.30'da gelir diye tahmin ediyorum. Yani bundan 2 saat sonra da gerizekalılar ne yapıyorsunuz? Ya salaksınız ya. Helal olsun be. Oh, geçit de kırdı. Atarım bir çekti. O mal beni çekecek. Bir tane yedi galiba. Hadi bakayım. Uf, güzeldi. Sen topa gel. Şöyle vurdum. Kötü oldu. Allah. Lan. Oha, çok kötü aldı. Ya bu Colt cidden salak lan. Senin geri zekalı ne yapıyorsun? Hayır, o çekecek bizi, sıçtık. Bahsettiğim buydu. Allah kahretsin ya. Çitleri kırdım. Ya salak Colt! Ya vallahi ağlayacağım ya. Şu oyuna şikayet etme gelsin ya. Çitler kırık mı? Vurdum lan, hadi ya. Geri zekalı mal. 8 seviye bir de geri zekalı. Nasıl 321 kupa kastı bu mal? Mal.
Hemen bir tane de hesaplaşma girelim. Hemen girelim hesaplaşma. Ya güzel bir maç olsun ya. Sandığı bana bırakın ya. Ben gerizek bir karıyım sadece. Ne yapalım? Onu bana bırak. Helal lan. Of güzel. Hadi. Yedin yedin. Tamam. Sana ben vurayım mı bir tane? Hayır hayır. Sandığı koyacağınız yere sokayım ya. Allah belanı versin. Bok yedim. Onu bana bırak. Uf, bir tane yedi. Öyle şey olmaz. Onu bana bırak. Şöyle yapmak zorundayım. Hadi. Oo! Of be. Çalıda inşallah biri yoktur. Ya büyük ihtimalle kazandım ya. Allah Allah Allah. Hayır. Oh. Yakından 2500 vurdum. <laughs> Şu salak şurada değilse benim adım da şey değil. Ultim var. Elim ultimde. Yapıyorum. Değilmiş lan. Allah Allah. Oha, saklanmam lazım da ben bunu alırım. Seni alırım. Ya hak. Hadi görüşürüz. Bir bomba 4837 bulurdu. Şu maç için like'ını alırım. Dediğim gibi bu savaşçı challenge'ların devamı için 15 like istiyorum. 15 like'ın üstü gelirse yorumlara yazdığınız bir karakterin challenge'ını yapacağım. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.